Ben hep buraya geliyorum hala. Buraya hem sakin oluyor hem serin oluyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle ailecek yine pikniğe gidiyor. Aslında piknikten ziyade çay içmeye gidiyor. Sadece şöyle sucuklu ekmek yapacak çayın yanına da. İlk önce şöyle köyümüzün nereye bura Gökhan?
Bura koyun akarsuyu. Zonguldak.
Zonguldak diyorlarmış buraya. Gökhan su dolduruyor.
Kumardaş.
Pınardaşı mı? Pınarbaşı mı?
Kumardaş.
Ha, Kumardaşı. Kumardaş diye geçiyor burası. Şöyle size bir etrafı çekeyim. Burası kaynar su değil mi Gökhan? Buranın çayı çok güzel oluyor arkadaşlar.
Çay on numara çıkar buradan.
Pikniğe de geliniyor. Geçen hafta da hatta burada arkadaşlarla piknikteydik. Şurada tam pikniğimizi yaptık. Çocuklar da hatta burada yüzdüler, oynadılar.
Bir onu da.
Ah.
Şimdi Ali buraya gelse Hülya var ya, Ali buradan çıkmaz.
Recep hiç çıkmıyor la buradan.
Çıkmaz da Recep geçen nasıl yüzdü burada? Hala bir göreydin. Geçen buradaydık işte biz.
Şimdi işte Ali'yi götürdük ya, Ali'yi bir görsen hiç çıkmadı sudan. Ayaklarımı alma.
Çıkmaz. Şöyle göstereyim arkadaşlar hem de size.
Gele mi onlar da?
Gazaya.
Ha. İyi gelelim buradan topla.
Ben bilmiyorum, o kadar geliyor gidiyor.
Şöyle iki sahibimden alıyordum.
Şuradakiler de gaz ayağıymış arkadaşlar, yiniyor. Ben bilmiyordum, halam biliyor. O hemen toplamaya başladı. Üç şişe buradan su dolduracak. Gülacım Balıklı Gölü'ne gidecek.
Halam.
Orada park olduğu için çocuklar orada oynasın.
Buranın suyu içmeye biraz acımsı oluyor da çay acayip oluyor.
İçiliyor ama değil mi? Temiz su çünkü kaynar ya.
Ana nasıl İçilmez olur mu ki doğal su?
He.
Arıtmadan üstün mü su?
Şu doğaya, doğaya bakın arkadaşlar nasıl güzel görünüyor. İki tane mi dolduruyorsun?
Üç doldurdum.
Öbürünü de mi doldurdun? Ha.
Annem eve götür çay demlesin.
Aslında çaya buradan doldurursa nasıl iyi olur?
Büyük mü?
Su yılanı o zaman.
Yanında mı? Yakında mı?
Yakında olsa hemen tutacak baban. Bir ara bir tuttuydun ya.
Her tarafı kaynıyor bak biliyor musun? Buralarda kaynıyor.
Orada da mı var kaynaklar?
Yani her tarafı kaynar.
Şimdi hala buraya gelirsek biz burada töbe oturamaz.
Ben de onun için diyorum. Şimdi şey, Recep durmaz. Ali de durmaz.
Durmazlar. Ama nasıl? Ama e, şurası kadar değil. Burası daha şey. Çok kaynıyor. Ne yaptın hala, topladın mı?
He. İyi sen bana diyorsun. Kendini ne kadar açtın bacım.
Bakın arkadaşlar kaynarına. Hala suya bak hele nasıl kaynıyor. Toprağa ne diyor kumu?
Nasıl su Hülya?
Vallahi var ya. Buz gibi.
Bakayım gaz ayaklarına. Hmm. Sahiptir. Yıkayacağın ağzımda. Onlar da yılan arıyor arkadaşlar. İsmail yılan görmüş. Su yılanı. Gökhan hiç korkmaz. Hemen tutacak.
Bak şuraların eksim orada çok da hince oraya gömüye kim girecek? Şuralara bak. Birisi var.
He. Oradakiler büyük ama.
Kocam şunlar.
Şunlar değil mi şunlar?
Bunlar çayır.
Ha. Şu değil mi arada?
Ara dağlar bak şu orada toplu bak şu onlar.
He teyde.
Şura var ya. Teyda.
Ben bilmem ki.
Bir ayağımı çekme. Ay kurbağa dolu.
<laughs> Kurbağa.
Bura gömülüyor vallahi.
Kurbağa olur. Videomuzu böyle başlattım arkadaşlar. Piknik alanına gitmeden hemen açtım videoyu. Çünkü buranın manzarası çok güzel. Hatta şöyle Yusuf'ta da yürüyorum. Çok derin değil, ayağımız az bir şey geçiyor.
Ayağım gömüldü.
Ama çok temiz duru suyu var. Geçen hafta çocuklar şurada bayağı yüzdüler.
Götürelim gel.
Küçük mü tuttun İsmail? Getir hele.
Ay.
Şu an tırsıyorum, elime bir şey yapacak.
Yapmaz lan kurbağa şimdi.
Hiçbir şey yapmaz, ne yapacak sanki?
Götürek mi Ali Gül'e?
Götür bana, elinden bırakma ama.
Eline ölecek götür bana.
Aha kayıyor vallahi, düşecek elinde, düştü düştü.
Kaç.
Ya çiğitme, canını yakma, iyi tut. Kutu yok muydu, kutunun içine atıverseydin?
Gece korkma At akıllım at.
Vallahi bacağından tutuyor.
Hadi at ya, at boş ver.
Yazık at at.
Suya at, suya. Ayağımızı yıkadık, gir toprağına çamur. Neyse bakalım.
Yanımdan anne bir tosbağa geçti bak. Kaplumbağa geçti.
Hı.
Yılan geçti.
Yılan geçti.
İyi, hep senin önünden mi geçti?
Kurbağa da geçti.
Ne kaldı?
Vallahi bilmiyorum ama yılan geçerken
Bakın yılanı.
şöyle ya hala bak. Şuradan şöyle ayağımın dibinden ortadan.
İyi halam yeşilliğini buldu.
Vallahi bunlar nasıl iyi gider he?
<laughs> Hala.
Hala bak şöyle. Şöyle geçti, şöyle ortadan geçirdi.
İyi korkmuyor. Korkmuyor lan yılandan.
Çok var mı? Gideceğin gün topla. Eniştemi götür.
İnsan sevmiyor.
Sevmez mi?
Onları ben alayım, kalsın istersen. Hala yeter o ikisi çok büyük.
Mangal al, mangalı.
Zaten çay var.
Duman kalalım.
Piknik alanına da geldik arkadaşlar. Hatta geçen görümcümle geldiğimiz yer. Görümcümle kaynımla geldiğimiz yer.
Bizim gitmemiz.
Şarkı mı söylüyor?
Bundan yeni türkü söyleyeyim. Recep! Ne diyorsun ha? Babası!
Gülizar ona bakmıyorsun ama.
Hadi baba.
Bakıyorum ama o kendi kayabiliyor.
Hoppa!
Maviden kaymıyor, burnunu gösteriyor böyle.
Ha, unutmamış mı?
Hani valla.
Bunlar hemen yerlerini almışlar.
Akşam oldu.
Sallanıyorlar.
Abba diyor beni de al diyor bu da. Kucağına.
Bizim canavar da burada hemen.
Ali korktu anne sallanamadı sana şeyden.
Kayıp mı? Ne yapıyor Recep? Recep. Hadi, hadi kay hadi. Recep. Hadi. Oradan inme annem. Şuradan kay. Çekil ablası da kaysın. Çekil. Hadi. Recep. Şu büyüklerde kayma tamam mı anneciğim? Büyüklerde kayma. Hayır. No no burnun kırılır. Tamam mı? Hı. Hadi bay bay yapalım. Düşen tamam mı? Gülizar ona bakar ol annem. Bizimkiler de buraya biz gelene kadar hazırlanmışlar. Halamı getiremedik sudan. Gelmiyordu da.
Tam arayıp da bulamadım.
Ee, su doldurduk ya bizim kay tarafından. İlle çağırın da bura gelsinler diyor. Nasıl iyiymiş bura diyor.
Bir İsmail'le şimdi onu götür.
De giderken dedim uğrayalım kalan.
Bakacağım.
Durma suya girerler.
Çiyen miyen yok vallahi su kaynıyor böyle lokur lokur. Abla nasıl güzel su.
Ben valla şurama kadar girdim.
Bu yılan gördü.
Bacağımlara da girdim.
Koken bu bulsaydı hemen tutacaktı da.
Babam koştu da kayboldu.
O koştu canım yakalayayım diye yok kaçmış yılan. Gökhan.
Tuttu. Kadar da götürüyordu Ali'ye de. Kaçtı da kaldı.
Tuttum elimine şöyle.
Biraz daha yukarıda o.
Hani binek mi getirdiydiniz? Ha. Ne kadar odun ne Mevlüt mü okudun?
Bugün azalmış arkadaşlar. Fazla kimse yok. Geçenki geldiğimizde görümcem bilen bayağı bir kalabalıktı ama o zaman gurbetçiler çoktu.
Tamam gel devirim. Terliğini giy hemen. Terliğini giy bakayım. Git bak bana bak. Annem.
Anneciğim.
Terliğin nerede anneciğim? Anne su istiyor, susadım diyor.
Ha, tas koydun mu?
Koydum, bardak var.
Hani bardak getir daha.
Anne o yeşil ileğin içinde. He, bardaksız içmez.
Bardak diyelim. Bardak. Bardak.
Teyda'ya orada çıkarmış.
Ali gel. Ali bardak gel.
Giymiyor ki ayağına.
Ya bura getir de bura koy.
Yine gidecek.
Ya terlikler burada dursun, kendi gitsin var o yani.
Tamam.
Ne?
Ayağı ağrımıyor mu ya?
Vallahi hiç giymiyor. Evde de aynı. Giydiriyorum geri çıkarıyor. İstemiyorum diyor.
Yanmış kız çocuk. Hadi kalan. Devam et.
Ya ne? Geldi yoruldu zaten, koştur koştur.
Alasın. Yavaş yavaş kendine. Ali geri dön.
Ali kokmuş şeyden.
Ne arıyorsun, ne arıyorsun işte sağa sola bakıyorsun la.
Kayıpçaktan.
Ana.
Otur da oğlum otur.
Ya otur.
Orada Zayde'nin yanında.
Bunu da yapar işte. Ayağında batırdı bak.
Bak üstüne batırdın bir de dökme ayağını bir la.
Anne dökme dökme. Yine batır hadi git.
Hadi git hadi kaç, kaç hadi. Ee,
Anne alıştırma dur.
hadi.
Hadi git karayı. E, çamur olacak şimdi ayağı.
Hadi hadi. Vurur orada hadi.
Oranın suyu mu?
Hı.
İçerken biraz acı olur diyor ya Gökhan. Çay iyi oluyor.
Hadi.
Nasıl içerdik? Niye kaynak su var?
Ne bileyim.
Ali orada da. Recep maviden tırmanıyor ha.
Lütfen şarkı açmış.
Onları çek bak.
Lütfen şarkı açmış anne.
Kalın kalın.
Kalk kızım şuna birine bakın annem yazık.
Yusuf koş. Koş yardım et hadi.
Ama ne bileyim elim kestirdiydi bak.
Herkes kendi kardeşine.
Vallahi elim gittiydi anne.
Recep de kendi kardeşine zaten hadi bakalım. İkiniz de abi değil misiniz?
E, hadi bakalım sen de kendi kardeşine bak. İsmail de kendi kardeşine baksın yürü. Ey oğlum. Yine de bak aralı oğlum düşen neydi?
Abi.
Halam hemen konuşmayı bitirmiş.
Şiş keyfime. Bir yandan da korkuyorum ha.
Konuşamadı belki de.
Şiş bundan bakın diyorum yani bir şeyim olacak. Bir pozitif çıkacağım diyorum.
Şu onlara hep öyle çekti olan bugün.
Da bu ön gittim teste.
Recep nerede Recep?
Şimdi de kardeşim vallahi akşam dedim pozitif.
İsmail Recep nerede Recep'e bak.
Şeyden ya kızım.
Büyükten kayıyor ama.
Bir tane çubuk sokuyor. Bunu. Bir de sıvı bir şey var. Çubuklar şöyle sıvıya batırıp şöyle bir şey üstüne döktüm mü? Bu çaya iyi oluyor. Şimdi içmiyor biraz acımsı. Çay kaynadı biliyor musun?
Ay Ali maviden kaydırıyor. Ha beraber kayıyorlar.
Ana.
Gülizar.
Bunun altının şişi var mı öyle ya?
Gülizar. Şöyle babaanne çek kızım şöyle. Durma. Dik dik dik.
Şişi nerede bunun? Kapağı?
Ne bileyim işte şu değil mi?
Bunun kapak buna olursa demeyecek.
O onun kapağı.
Bunun mu? Hani yok.
O zaman yanında anı kapağı.
Bunun kapağı. Bu yeter bu de.
Yusuf ona da ver. Ver ona çabuk, kızdırma beni.
Tamam gülüm.
Bizimkine şeytan osturur var bu
Kalkları.
Güzel olsun.
O su dolduğun yer var ya nasıl var?
Esnaf mı?
Vallahi.
Hep topladı vallahi, girilir hemen suya keresi varmış diye.
Halam hiç çıkmayacaktı da sizi çağıracaktı da oraya sonra
Yok mu içinde çıyan yok mu?
İlle diyor onları bura çağır da gelsin diyor baba.
çocuklar kendini ıslatır burada bir koy.
Oğlum az, az koyun ağacına ne ola?
Baba kağıt gibi eriyor, ağaç ağaç değil ki. Hemen üfeleri veriyor, tüyo. Bileydim bir tane kömür alsaydım biterdi.
Yok kömür değil de ne yapacağım bu?
Şimdi bak hiçbir şey kalmıyor. Bari bir tane sucuğu gücüm pişirdi o kadar. Eriyip gidiyor bu ya.
Geldi ne hayır geldi Recep'te.
İşte oğlum diyecek mi?
Şey, cipsi görmüş.
Ne hayır.
Dur şunu alalım. Ana.
Ali geliyor.
Lan!
Annem şura gel, şura şura.
Sen tıraş olmaya gittin mi oğlum?
Şura gel şura.
Gel gel buraya gel bak.
İki mi bir gün mü kalan neydi?
Ben bunu tıraş.
Ama ya.
Ne oldu lan, yoruldun mu?
Nerede çiyan ya?
İçinde ot mu
Ha başka ot mu?
Bak hele.
Orayı mı daha yeter mi?
Bana bak hele.
Babası yapar. Abası ne ara?
Recep.
Soğuk ama yerik ya.
Recep.
Recep diyor dedem bak.
Burada ne gösteriyordun burada?
Biz elimiz iş tuttu da.
Burada ne gösterdin?
Bu ne ya? Elimi iş tutsun da al.
Çay gösterin çay.
Ben. Niye?
Yapsın mı?
Ne diyorsun abası?
Seni kınarlar.
İnşaat yapmasa boya mesleğim yok muydu ben? Boyacı değil miydim ben? He.
İyi sen de ağzını seni.
Duruyor.
Beni de çek lan.
Çekiyorum seni.
Antalya'dan geldim de yakaladı yanında.
Tamam. Bu da hazır.
Vay anasını vay lan.
He.
Şu biberleri de közlesin. Şu ateşin üstüne atıversen öyle.
İstersin de zehirlenir değil mi?
Ha. Tamam.
Sen niye orada oturuyorsun? Gelsene şöyle.
Anne.
Güneş diyor.
Atacağım.
Hadi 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 hadi. Hoppa. La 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 Recep'i tut, Recep'i tut.
Recep.
Gel lan.
Recep. Binecek misin sen? Dur sen de baba bindirsin koş. Sen de babanı çağır, sen de baba bindirsin koş.
Dur dur ben bir tane bunu bindireceğim.
Recep'in sevinişini.
Dur dur, çekil.
Ana! Dur dur onlar sallansın da.
Hoppa.
Ne oğlum dur.
Tamam la bir söz babana başlayacağım.
Ben de bunda ben de bunda. Kıskanıyor herhalde Recep'i. Bunda sallayayım mı? Tamam. Yusuf in de ben de şunu sallayayım lan.
Yusuf hadi.
Durmaya çalışıyorum.
Elinde bir şey mi var yoksa?
Böyle yapacaktı çocuk.
Ha, şöyle durunca ellerinde bir şey var sandım. Kurbağa getiriyoruz. Bunlara da girer.
Yusuf. Orada bak çeşme var. Var oraya elinizi ayağınızı yüzünüzü yıkayın gelin hadi oturun. Yemek yiyin ondan sonra oynayın.
Şuradaki sularda yıkadım.
Burada su yıkanmaz. Burada su hazır.
İçmelik onlar.
Orada alır
Hazır orada çeşme var bak bak ha.
Ağaçta nasıl yakıyor bak hele hadi.
Ağacın içine çeşme yapmışlar.
Zaten kaybolmuşsun bir ara.
Hadi yüzünü bir yıka tanem şuna. Güzelleri yanına diyeceğim dur bakayım.
Ben gene susadım.
Çeşmeden emellerini yıkayım da içebilin bak oradan.
Hadi lan sustum.
Telefona konuşuyordu en son.
Vur. Sadiye de vur. Kafasına vur. Vurayım mı de? Nasıl terlemiş bana? Vurayım mı de? Vurayım mı de? Ha vur. Kafasına vur. Vur vur. Kızma lan de.
Anne bana da hazırlayın.
Yusuf sana da yapayım mı?
Yok anne.
Biber acı mı? Yok. Tamam bana da hazırlayın.
Alırım ben.
Halam girip toplamasın istiyor. Haber da yok. Ne başkan? Şuna dikkat oğlum lan. O kovma bizden başkan, ondan kovma. Sen kendi hakkına mukat ol.
Adam korktu. Yok.
Bu buranın yerlisi, ona bir şey olmaz.
Evet. Anne şunları. Abi
Anne kapadın mı?
Ee, kapat.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çayımıza geçtik. Şöyle çayımızı da katalım. Keşke ağzına büyük bardak tutsaydım.
Abi su bardağı mısın?
Ama onu tutamaz yürüyene. dört, altı, altı, abim. Yaz bir Mahir abime içiremedim şu çayı. Ne mi? Sen ona mıydı sana mıydı geçen sene koz çayı dediğin? Seni ne? O değildi sendin sen. Halam oğlunu tanıyamamış demek ki. Yo Gökhan koz çayı yaptı mangalın üstüne. Bitirene kadar içtiler. Bir de hoşuna gitti. Nasıl güzel olmuş diye.
Anne?
Anne.
Akşam şeye gidecek mi?
Teyzengile mi?
Yo yo Gültürpan'la.
Bilmiyorum anne.
Teyzem gele niye gidelim?
Teyzengile gidecektik. Onlar çağırıyorlar. Gelin oturalım çay içelim diye.
Ha.
Belki oradan da o yana geçerik belli olmaz. Var ya buraya yakmıyor adamın önünü.
Bu boyundan ne diyeyim? Gülacın boyundan.
Anne. Ben gideceğim.
Tamam dur bekle. Tek bir çayı öyle çek çeken ondan sonra tamam. Tamam mı İsmail?
Ana.
Aç annem aç. Baba.
Güneşler iyi de koymuş gibi.
Yine şey içerken iyi işe yaradı ama. He. Bütün bardaklar doldu. Aç. Gökhan aç. Tamam dur sana ben bak.
Ne? Sana ne diyor? Oranın almış.
Çekirdek vereyim mi? Sen? Çekirdek vereyim mi diyorum da önünüzdeyim.
Alacağım diye.
Size birer avuç vereceğim, kalanını da alacağım canım.
Ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum.